Arkada ışık var ya, açabilirim.
Aleyküm selam, hoş geldiniz. Yumuşak çöreğimiz var efendim.
Şöyle sıcağından bir kilo alabilir miyim?
Sıcağından hemen efendim.
Burada çörek çeşitlerimiz var. Tam şu anda 26 çeşit çöreğimiz var. Önceleri yumuşak çörek ağırlıklı gidiyorduk. Şu anda çıtır, cips, kıtır derken kendi içinde çeşitlendirerek işte fındıklısı, fıstıklısı, cevizlisi, acılısı, kepeklisi derken bugün 25-26 çeşit çöreğimiz var. Tabii en büyük ilgi her zaman olduğu gibi yumuşak çöreğimize, taş fırında yaptığımız yumuşak çöreğimize. Kahramanmaraş'ta hoşafla kahvaltı yerine tüketilen bir çöreğimiz. Şu anda da Ramazan ayındayız. Ramazan ayında da çöreğe ilgi oldukça artmış durumda. Özellikle iftara 1-2 saat kala bayağı bir yoğunluk yaşıyoruz. Sahur, özellikle sahurda hoşafla yumuşak çörek tercih ediyor insanlar. 3 hafta sonra da inşallah Ramazan bayramı kutlayacağız biliyorsunuz. Ramazan bayramı Kahramanmaraş'ta halk arasında çörek bayramı olarak da kutlanıyor. Ve burada cadde boyu sıra oluyor. Tabii geçen yıl ve bu yıl pandemi nedeniyle biraz buruk bir heyecan geçiriyoruz. Ama ona rağmen geçen yıl bu yıl daha, geçen yıl oranla bu yıl biraz daha hareketli ve istek, çünkü bunu siparişlerden de anlıyoruz. İnşallah son 2 gün kala yine bir yoğunluk olacağını umut ediyoruz. Bugün şehrimizde neredeyse tüm fırınlarımızda çörek üretilmekte aslında bakınca. Günlük 10 ton kadar tahmin ediyorum çörek üretimi var. Biz de günlük yaklaşık olarak bunun 500-600 kilo üretim yapıyoruz burada merkezde. Buradan inşallah bu pandemi dolayısıyla biraz daha hijyen koşullarını artırmış durumdayız. El değmeden çöreklerimizi insanlara ulaştırıyoruz. Herkese rahatlıkla gelip çöreğini tercih edebilir.
Ben 12 yıldır Maraş'tayım. Maraşlı değilim, Antepliyim, İslahiyeliyim. Ama Maraş çöreğine tabii 12 yıl önce tanıştım. Çok güzel, tereyağlı ve burada da çok çeşitleri var. İlk kez Alfi'de denedim bu çeşitleri. Gerçekten mükemmel.
Maraş'ta çocuklar var mı?